TD Tüketici Dostu'ndan Nilüfer Tuğba Akman ben. Bugün sizle beraber bir araya gelmek istedim. Kuşadası Nazilli sitesindeyiz, Aydın'a bağlı. Öncelikle çok teşekkür ediyorum kabul ettiğiniz için.
Rica ediyorum. Rica ediyorum.
Tüketiciler açısından sizlere birkaç soru iletmek istedim. Deprem için alınması gereken önlemler nelerdir? Tüketiciler ne gibi önlemler almalı?
Ya deprem için en başlıca önlem sağlam yerde, sağlam evde oturmaktır.
Evet.
Ya da sağlam yerde, sağlam yapıda oturmaktır. Bunun tabii bir maliyeti vardır.
Evet.
Yani çünkü sağlam yapının sağlam bir yerde en azından seçilmesi için yeni deprem yönetmenliğinden sonra yapının yapılmış olması gerekir. Deprem yönetmeni 2007'de çıktı. Daha sonra 2017'de yenilendi. Şimdi bundan sonra yapılan bir de yapı denetim yasası çıktı.
Evet.
Dolayısıyla bu tarihten itibaren Türkiye'deki yapılar daha sağlam yapılmaya başlandı, denetlendiği için. Ama bunların satın alınması ya da kiralanması söz konusu. Şimdi Türkiye'nin ekonomisi bu süreç içinde iyi gitmedi, daha kötüye gitti.
Tüketiciler deprem esnasında neler yapmalı?
Bir tüketicinin sağlam yerde sağlam ev kiralaması için aylık en az 40 ile 50 bin TL ödemesi gerekiyor en az. Ama Türkiye'deki asgari ücret 24 bin lira olduğuna göre bu parayı ödemesi mümkün değil. Dolayısıyla tüketici ister istemez sağlam yerde, sağlam yapıda oturma seçeneği yok. Bu hep böyle olmuştur. Ben Türkiye'nin 56 yıllık deprem bilimcisiyim. Göçükler altında daima yoksullar çıkar. Yani yoksul tüketicilerin seçeneği yoktur depremde. Ana neden budur. Yani tüketicinin korunması için sadece bilinçlenmesi değil, aynı zamanda gelir düzeyinin yükselmesi gerekir. Bir tüketicinin şu anda Türkiye'de bu koşullarda depremden korunabilmesi için en az aylık ücretin 75 bin lira olması gerekiyor. 75 bin lira olsa 50 bin lirası yine kiraya gidecek. Yani dolayısıyla tüketici şu anda seçeneksizdir deprem açısından. Eğer devlet kurumları TOKİ ya da KİPTAŞ gibi kuruluşlar ucuz konut üretirlerse, yani halkın, yani düşük gelirli halkın satın alabileceği ya da kiralayabileceği, o zaman tüketici korunmuş olur. Diğer türlü tüketici kendi kendine depremden korunamaz. Yani bu işin başı kısıtlı ekonomidir.
Peki kamu kurumlarının şu halde, şu gündemde ne yapması lazım? Neleri eksik yapıyorlar ya da kaçınıyorlar?
Kamu kuruluşları gereğini yapıyor. Yani sözün gelişi otoyollardaki aşıtların hepsi güçlendirildi. Köprüler güçlendirildi.
Evet.
Efendim, limanlar güçlendirildi. Kamu yapıları, okullar, resmi daireler, bunların hepsi güçlendirildi ya da yıkıldı, yeniden yapıldı. Yani kamu kuruluşlarının oransal olarak ne kadar bilmiyorum ama çoğu zaten sağlam yerde, sağlam yapıda oturuyorlar. Stadyumlar sözün gelişi, insanların 40 bin, 60 bin kişinin bir arada olduğu yerler, bunlar çekinceleri yüksek yerler. Bunlar hep güçlendirildi ya da yıkıldı, yeniden yapıldı. Yani kamu kuruluşlarının şu anda sıkıntı görünmüyor. Yani Türkiye'nin üretimini arttırması gerekiyor. Yani Türkiye tam tersine tüketici bir ülke haline gelmiştir. Mal üretmeden ekonomiyi düzeltemezsin ki. Mal üreteceksin ve onu satacaksın ki ülke para kazanacak. Şimdi ülke girmiş olduğu bu ekonomik darboğazdan çıkabilmek için üretici olan fabrikaları elden çıkardı. Kamu iktisadi kuruluşlarını elden çıkardı. Şimdi kaldı ki bazı topraklarını satıyor. Şimdi dükkanda satılacak bir şey kalmadı. Dolayısıyla ülke zengin olmazsa, yani ülkenin kasasında para olmazsa halk ondan payını alamaz. Dolayısıyla halkın zenginleşmesi esastır burada. Yani para olmadan deprem için bir önlem alamazsın. Yani allame-i cihan olsan, her şeyi bilsen, öğrensen, bizleri dinlesen televizyonda bu depremden kurtulmak için yeterli değildir.
Tüketici deprem esnasında neler yapmalı?
Yani depremleri önceden <clears throat> bilme diye bilim henüz bunu başaramıyor. Yani her şeyden önce oturduğu yapı depreme güvenli mi değil mi diye buna baktırması gerekiyor. Bu konuda belediyeler hizmet veriyor. Ama bu hizmet son derece sınırlı ve zamanında bu hizmeti alamıyor. Yüksek teknolojiyle inceleme yöntemlerini genellikle özel kuruluşlar yapıyor. Özel kuruluşlara çağırıp yapısının deprem sırasında yıkılıp yıkılmayacağını öğrenmesi gerekiyor. Eğer yıkılma durumu varsa da işte devletin sunduğu olanaklar var. Mesela kira yardımı yapabiliyor, taşınma yardımı yapabiliyor. Yıkıp yapacaksa kredi veriyor. Ama bu kredi oranları çok düştü ve inşaat maliyetleri çok yükseldi. Mesela bundan 4-5 yıl önce bir inşaatın metrekaresi 1000 liraya mal olurken şu anda 30 bin liraya mal oluyor. Dolayısıyla müteahhitler de hani verilen bir kat ya da verilen iki tane daire karşılığı o yapıyı yıkıp yapamadığı için bu kez katılım payı istiyor. Şimdi katılım payı emekliler nasıl versin katılım payı? Zaten zor geçiniyor. Yani emeklilik maaşını tam bilmiyorum. 14 bin lira falan galiba. Bununla geçinemiyor. Katılım payı nasıl versin? Bakın kilit noktası hep ekonomiye dayanıyor. Yani dar gelirlik olayına dayanıyor. Yani sıkıntı burada.
Son olarak sormak isterim. İstanbul için örneğin ne öngörüyorsunuz? Deprem olması halinde bizi neler bekliyor? Şu anda neler yapmamız lazım?
İstanbul için depremden en az etkilenecek yer Anadolu yakası. Yaklaşık %35 oranında etkiler. Avrupa yakası %65 oranında etkiler. En çok etkilenecek yerler Marmara kıyılarıdır. Öncelikli ama İstanbul'un depreme dayanıksız ve eski ve tarihi yapılarının bulunduğu yer de Eminönü Yarımadası ve Marmara kıyılarıdır. Yani burada Eminönü'nü, Zeytinburnu'nu, ne bileyim ben Bakırköy'ü, efendim Yeşilyurt'u, Yeşilköy'ü, Avcılar'ı, Ne bileyim ben, Esenyurt'u sayabilirsiniz yani Kumburgaz. Buraları deprem güvensiz yerlerdir. Ama bu saymış olduğum yerler yapı ve kişi yoğunluğu açısından da en kalabalık yerlerdir İstanbul. Dolayısıyla İstanbul çarpık bir köy biçimindedir. İstanbul'un sorunlarını çözmek çok zor. Yani bir deprem sırasında en önemli olan ulaşımdır. Ulaşım, haberleşme.
Doğru.
Şu anda İstanbul'un ulaşımı yok ki deprem sırasında yıkılan yapılar arasında patlayan doğalgaz, patlayan kanalizasyon konusunda kim kime yardımcı olabilir ki? Nüfus halen kışkırtılıyor. Yaklaşık 18 bin kişilik bir İstanbul'dan söz ediyoruz. 18 milyonluk bir İstanbul'dan söz ediyoruz. Kim kime yardımcı olabilir ki? Bunlar gönül tesellisi. Ne itfaiye ne kurtarma ekipleri, herkes kaderiyle baş başa kalacak.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Kendi varlıklarının çok önemli olduğunu bilsinler. Dolayısıyla kendilerini yönetecek kişilere oy verirken iki defa düşünsünler. Gerçekleri sorgulasınlar. Kaderciliği bıraksınlar. Deprem kadercilikle, Allah korusun lafıyla engellenemez. Dolayısıyla deprem ancak ekonomi ve bilinç düzeyini artırarak önlenebilir. Başka çaresi yok bu işin.
Çok teşekkür ediyorum röportaj için de. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.